Evet, ilanımızın başlığı şöyle. Dikkat, acilen gelin aranıyor. Aklı başında, hatır ve hürmet sahibi, en az yirmi beş çeşit ev yemeği pişirmesini bilen, kaynana sever, yirmi beş yaşını aşmamış, tercihan Mısır'da ölmek üzere bir dedesi olan gelin adayları aranıyor. Müracaat şahsen yapılacaktır. Adres bizim adres. İlanımız bu. Nasıl? İlan iyi olmuş mu sence de?
Ay bilmem. E daha önce de ilan verdik. Birbirinden moloz kızlar geldi. Eğer hatırlarsan.
O o zamandı. Dün dündür, bugün bugün. O zamandan bu zamana kızların hepsi güzelleşti. Baksana televizyon kanallarının hepsi birer güzellik yarışması yapıyor ama ortalık gene de yarışmalara katılamamış güzel kızlarla dolu. Eh onlardan bir tanesi bile arasa bize yeter.
Güzel kızlar da niye gazete yoluyla evlenecekse? Neyse, bu ilan şimdi yarınki gazetede mi çıkacak?
Evet efendim, mürüvvet ilanları köşesinde çıkacak. Ve yarın bizim için büyük bir gün olacak. İnşallah abinin beğeneceği bir kız çıkar da bizim ilan paraları da boşa gitmemiş olur.
Eh inşallah diyelim.
İnşallah, inşallah. Benim içimden bir ses yarın uygun bir gelin adayı bulabileceğimizi söylüyor.
Diyorsun.
Diyorum. Yok canım ben demiyorum. Ay, içimdeki bir ses öyle diyor. Hadi kalk, kalk, kalk uzatma, kalk gidip yatalım. Yarına dinç olmamız lazım.
Dinç olalım yarına.
Evet, ilanımız maşallah pırıl pırıl çıkmış. İlk bakışta hemen görünüyor.
Öyle mi? Ne güzel.
Ee, peki ilan çıktığı halde neden hala kimse başvurmadı?
Anne, saat sabah altıyı çeyrek geçiyor. Bu saatte hangi kız kalkıp da evlenmek için gazete alır ki?
Ne varmış? Evlenmeyi istemenin de saati mi olur sanki? Mesela saat on dört otuz ila on sekiz arasında mı evlenmek isterler acaba?
Sabahın altısında evlenmek isteyen kızdan da kork bence anne. Bu saatte ben bile evlenmeyi düşünmem.
Kalk bakayım hadi kalk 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 kalk. Car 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 car. Bana laf yetiştiricine git kapıya bak. Hadi. Üf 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 istemiyorum. Yürü.
Harika Ruhsar'cığım, ellerine sağlık, çok güzel oldu. Cennetimizin yeni meyvesi, içli köfte ağacımız da hazır.
Ay evet çok güzel görünüyor be Gözüm abla.
Ya.
Gözüm abla, yoksa bunun yanında bir de şalgam deresi mi olsa acaba?
Ha. Ay harika bir buluş, enfes, kutluyorum seni. Cennettekiler buna bayılacaklar. Düşünebiliyor musun? İçli köfte ağacının yanında bir de harıl harıl akan şalgam deresi.
Şalgam deresi.
Ay Kutlarım seni, çok güzel meyveler buluyorsun.
Peki gözüm abla, o zaman ben biraz fani tarafa gidip bilgi alayım.
Git canım git. Ah, ah! Keşke Saadettin'im de burada olabilseydi.
Kendisini pek sevmem ama gözüm abla. Menkıbe cadısının evine gidip bir bakayım. Belki onda ilginç güzel yiyecekler olabilir.
Evet anneciğim, senin de görmüş olduğun gibi gazetedeki ilan için gelen bayanlar bunlar.
Ya, e, hoş geldiniz.
Merhaba, ben Gül Göbek. beş yüz çeşit yemek yapmayı bilirim.
Oo, çok güzel. Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Safinaz. Yemek yapmayı bilmem ama dışarıda harika yemek seçerim.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay ben ses ilanı için gelmiştim. Sanırım yanlış gelmişim. E gelmişken ben de bir şansımı deneyeyim.
<laughs> Neyse, buyurun buyurun masaya oturun, buyurun. Buyurun, buyurun. Şimdi her birinizin ayrı ayrı bu formları doldurması gerekiyor. Evet, buyurun. Ee, biz daha sonra bunları değerlendirip e, sonucu size teker teker haber vereceğiz.
Heh, yeni başvurular geldi. Hemen gidip kapıyı açayım.
Evet. Doğum tarihiniz, annenizin adı, babanızın adı, hepsini yazın.
Ben geldim.
Aman hoş geldin.
Ay, bir sen eksiktin.
Eksik kalmayayım dedim.
Oh oh oh. Bunlar yine bir haltlar çeviriyor ama dur bakalım şimdi öğreniriz.
Ee, gazetedeki ilanınızı okudum Menkıbe Hanım teyzeciğim. Ve hemen o dakikada beş artı beş şeklinde aday olmaya karar verdim.
Beş artı beş şeklinde mi? E, o nasıl oluyor?
He, nasıl oluyor?
Yani ilanın çıktığı gazeteden beş tane aldım. Ee, Mazhar Bey'le evlenmek için beş kere müracaat edeceğim. <laughs>
Hmm, mevzu şimdi anlaşıldı.
Ama Reyhancığım, senin müracaat etmene hiç gerek yok ki, aşk olsun. Biz seni zaten tanıyoruz.
Hayır efendim. Ben Reyhan'ım diye özel bir torpil istemiyorum. Eğer kazanacaksam kendi bileğimin hakkıyla kazanayım.
Bravo Reyhancığım. Keşke herkes senin gibi düşünceli olsa.
Keşke.
Nerede?
Ay, hala bitmedi. Allah'ım yarabbim, çok geç kaldım da. Daha sekiz tane gireceğim evlilik ilanı var biliyor musunuz?
Aa.
Neyse. Yeter. Ben çok geç kaldım. Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Tabii Gül Göbek Hanım kızım.
Yine
Aman vakit kaybetme, kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler.
Eh ben bari ses yarışmasına gecikmeyeyim. Aa! <laughs>
<laughs> Ben de bari evlilik formu doldurayım. Beş tane, hem de beş tane.
Ay bunlar hiç adam olmayacak. Bu manyaklıklarını sevgili kocam Mazharcığıma haber vereyim de o da gülüp eğlensin bari.
Ben sana demiştim değil mi? İlanla gelen kızların hepsi boloz olur diye.
Ama hani o bir tane gözlüklü kız vardı ya, e, o hiç fena değildi yani.
Ay anne, anne, o gözlüklü kızın gözleri yirmi sekiz derece bozukmuş. Kız zaten yanlışlıkla gelmiş. Bizim ilanı satılık arsa ilanı diye okumuş.
<laughs> Bu durumda Mazhar Bey yine bana kaldı.
Diyorsun ama bence boşuna seviniyorsun. Çünkü abim seninle de evlenmiyor. Abim bence hiç kimseyle evlenmeyecek. Onun sayesinde ben de evlenemeyeceğim. İçin rahat olsun Menkıbe Hanım.
Kes kes kes! Ah ah ah! Allah zaten evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a annesi gerçek bir mürüvvet görsün diye gitti Şöbiyet isimli karısından boşandı. Mürüvvet isimli yeni bir kız aldı. Ya.
Ee ama siz de hep Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı örnek verip duruyorsunuz. Hiç, hiç siz Ruşen amcayı örnek almayı denediniz mi? Ha? Ha? Aklınıza geldi mi bu?
Yani nasıl yani? <laughs> Pek anlayamadım.
Şöyle ki, şimdi Ruşen amca ile Ruşen amcanın karısı oğulları Sedat'ı yetiştirme konusunda kim bilir ne kadar başarılı olmuşlar. Helal olsun onlara. Ama siz, siz Menkıbe Hanım olarak e, Mazhar Bey'i yetiştirme konusunda ne kadar gayret gösterdiniz ha? Yok size, yok, yok.
Saçmalama Reyhan.
Ay Reyhan yeter yeter. Aa, aa. Ay kafayı üşüteceğim vallahi. Zaten evlenmek istemeyen bir evlatla uğraştığım yetmiyormuş gibi bir de kalk ne konuştuğunu bilmeyen bir salakla uğraş.
Merhaba sayın seyirciler. Flash Haber'de tekrar karşınızdayız. Şimdi sizlere biraz önce elimize ulaşan bir son dakika haberi veriyoruz. Bugün öğle saatlerinde İstanbul Boğazı'nda bir otobüs aşırı süratten denize uçtu. Ancak o anda orada bulunan Mazhar Mahmutoğlu isimli cesur bir vatandaşımız hemen denize atlayarak otobüsteki tüm yolcuların hayatını teker teker kurtarmayı başardı.
Ay inanmıyorum. Anne duydun mu?
Ben duydum. Bu haber onların ellerine yeni ulaşmış. Nasıl da ulaşmış değil mi? <laughs>
Vay be abime bak. Bir otobüs dolusu insanı kurtarmış.
Hayret vallahi.
Kim?
Sayın seyirciler, birazdan bu olayın kahramanı Mazhar Mahmutoğlu bizlerle beraber stüdyomuzda olacak. Evet sayın seyirciler, İstanbul Boğazı'ndaki otobüs olayının kahramanı Sayın Mazhar Mahmutoğlu da stüdyomuza ulaşmış bulunuyor.
Si.
Buyurun Mazhar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk sen.
Ee, Mazhar Bey, bir otobüs dolusu insanın hayatını teker teker kurtardınız.
Tamam.
Ee, neler hissediyorsunuz? Duygularınızı öğrenebilir miyiz? Seyircilerimiz merak ediyor.
Evet. Ee, <laughs> ee, bu benim gibi kahramanlar için çok normal bir olaydır. Ee, nasıl ki bir berberin işi tıraş, e, tıraş etmekse, e, benim işim de kahramanlık yani.
Yani, yani biz size profesyonel anlamda
Mazhar Bey kafayı yemiş.
Reyhan susar mısın?
kahraman diyebilir miyiz artık?
Ee, ben tıpkı Batman, Menemen ve Superman gibi bir kahramanım. Ee, benim adım Mazoli'dir ve bu böylece bilinir. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.